Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 36. bölüm sezon finali bu akşam yayınlanacak arkadaşlar. Dizimiz yeni bölümüyle bu akşam, yani sezon finali bölümüyle tatile çıkıyor arkadaşlar. Yeni bölümü Eylül'de bizleri bekleyecek arkadaşlar. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmına yorumlarınızı yazın. Yorumlarınızı seve seve okuyup yanıt vereceğim. Muhteşem görüntülerimiz arda arda gelecek. Bizi takipte kalana zaten tüm gelişmelerden anında haberdar olabilecek. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Muhteşem görüntülerimiz gelecek. Arda arda sizler için paylaşacağım. Bizi takipte kalan zaten tüm gelişmelerden haberdar olacak. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın.